Kötü olmamış babacığım. Yani bence rengi gayet iyi.
Vallahi yirmi yaş gençleşmişsiniz Haluk Bey.
Haluk, sen şimdi genç görünüyorsun. Ben yaşlı kaldım yanında. Onu ne yapacağız?
Ya bir şey söyleyeceğim. Hadi kapatalım bu konuyu. Vallahi bak canım sıkılıyor gene.
En azından kimse artık sizi Orçun'un dedesi sanmayacak. Üzülmeyin Haluk Bey.
Hatta abisi zannedebilirler.
Ya tamam kapatın bu konuyu tamam. Hiç komik değil.
Ya gülmüyoruz ki. Konuşuyoruz.
Hayır ama gülmek için böyle bir hani bir şey söyleyeyim ha gülelim gibi bir durum var.
Haluk.
Gül... Gülüyorsun gördüm. Yok yani suyu içerken oradan gülüyorsun yani. Oho! İşimiz var ha. Kapı!
Baktım.
Güvenlikçi ise eğer dekontu al, imzayı sen at. Beni böyle görmesin kimse. Yeterince rezil olduk zaten.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Gönül Hanım. Sakın Haluk Bey'in saçlarına gülmeyin. Çok bozuluyor.
Ne oldu ki?
Boyatmış.
Gönül! Haluk Bey'in kardeşi gelmiş galiba. Ben kardeşi olduğunu bilmiyordum vallahi.
Merhaba Haluk.
Yo, rahat rahat gülün. Esprilerinizi yapın. Ne yapıyorsanız yapın ama iki dakikanız var. İki dakika bittikten sonra bu konuyla ilgili konuşanın kalbini kırarım ona göre.
Nasıl Meltem?
Yo, yo, bırak gülsün, bırak gülsün. Bir buçuk dakikası kaldı. Rahat rahat gül. Kurtlarını dök. Bir dakikan kaldı. Ondan sonra eğer gülerse bak neler oluyor.
Rahatla rahatla gül. Gül.
kırk yıl düşünsem aklıma gelmez. Yani bana metroseksüel diyorsun Haluk. Sen benden daha metroseksüel çıktın vallahi. Ya ay, bir şey diyeceğim abi. Hani elindeymişken bir de balya attırsaydım bari.
Tuna.
Dün gece sarhoşken keşke pencereden atsaydım ben şunu.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bayağı gençleşmişsin. Böyle altı yedi yaş atmış yani. Şoktayım.
Esasında şimdi şoka girme sırası size geldi. Size bomba gibi bir haberimiz var. Gönül sen mi söylemek istersin yoksa ben mi söyleyeyim?
Biz evleniyoruz arkadaşlar.
Evet, biz evleniyoruz Haluk. Meltem, Duygu, Emine. Biz evleniyoruz ve mutluyuz.
Ay çok güzel bir haber bu Gönül.
Evet.
Tebrik ederim Gönül abla.
Çok teşekkür ederim. Ee, bakın çocuklar. <clears throat> Ee, söylemek istediğimiz şey ee, şu. Sen devam eder misin Tuna?
Bu kadar mı?
Sen devam et.
<clears throat> Ya, yani e, bizim e, size söylememiz gereken, yani daha doğrusu söylemek istediğimiz...
Ben anladım.
Ne anladın?
Ayrılıyorsunuz. Gerçekten mi? Bu gerçekten müthiş bir haber. Çak beton. Çak. Siz zaten birbirinize göre değildiniz ki baba. Bu ilişki yürümezdi.
Biz de zaten Merve'yle anlaşamıyorduk. Ayrılmamız çok iyi oldu. Yoksa babam geri mi dönüyor anne? Babamla barışıp evlenecek misiniz tekrar yoksa?
O zaman sen de annemle evleniyorsun değil mi baba? Bu şimdiye kadar duyduğum en güzel haber.
Sen bir tanesin anne.
Oh yavrucuğum.
Babacığım.
Ama yavrum şey... E, canım kızım...
Aslında bizim söylemeye çalıştığımız şey tam olarak sizin düşündüğünüz şey değildi çocuklar.
Değil miydi?
Kesinlikle değildi Orçun.
Ben zaten babamla hemen evlenmeni beklemiyorum anne. Önce bir gelsin oturup konuş.
Sen de acele etme baba. Annem de acele etmesin. Biraz düşünmek en doğal hakkımız.
Ben gidip bir çay koyayım.
Ee, ben de sana yardım edeyim Gönül.
Sence aptal numarası yaptığımızı anladılar mı?
Bence kesin anlamadılar.
Eninde sonunda evleneceklerini söyleyecekler ama.
Nereden biliyorsun?
Onlar kararlarını verdiler kızım. Annemi telefonda konuşurken duydum.
Ne dedi?
Biz kararımızı verdik, evleniyoruz dedi. Anneannem her şeyi anlattı resmen.
Yandık biz yandık.
Yandık yine yandık.
Ben senin gibi beton kafayla kardeş olamam.
Ben de senin gibi bir süslüyle.
Beton.
Süslü.
Beton.
Süslü.
Beton.
Süslü.
Beton.
Süslü.
Beton.
Süslü. Beton. Süslü.
Beton.
Süslü.
Beton.
Süslü.
Beton, beton, beton.
Süslü, süslü, süslü.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.